Günaydın.
Günaydın. Niye uyandırmadın ki beni?
Uyandıracaktım. Hazır olduğumda. Malum senin kılık kıyafet derdin yok. Bekletmek istemedim. Hı.
Çıkıyor muyuz ya?
Çıkıyoruz. İstersen birkaç parça eşyanı buraya getir. Her seferinde eve gitmek zorunda kalmazsın.
Bakarız.
Ceyda Hanım hala sende herhalde.
Şule'yle beraber kalıyorlar.
Nereye kadar gidecek böyle Behzat? Bence yardım etmek lazım kadıncağıza.
Vallahi ben nasıl yardım edeceğimi bilmiyorum ya.
Benim seninle bir şey konuşmam lazım. Geçen gün abin geldi ya bana. Birilerini işten çıkarmış, dava açmışlar falan. Benden yardım istedi. Yardım edemeyeceğimi söyledim. Ama bozuldu galiba biraz bana.
Allah Allah.
Ha, Savaşı işe aldı diye yardım edeceğimi düşündü herhalde.
Ben konuşurum onunla ya.
Tamam ama ters bir şey söyleme ne olur.
Ya tamam.
Öyle arkasından şikayet ediyormuşum gibi olsun istemiyorum.
Ben konuşurum ben. Hallederiz yani.
Tamam.
Ne bu?
Benden.
Allah Allah.
Hı. Sıkayım mı? Sıkayım.
Ben sıkayım ya.
Hı hı. Geç kaldık, kalk.
Nasıl geç ya?
Geç.
Harun çok özür dilerim. Ne desen haklısın. Sana inanmadığım için bana kızmakta haklısın.
Haklıyım tabii Eda. Tabii haklıyım ya. Biz seninle sevgiliyiz. Bütün dünya bana inanmasa bile sen bana inanacaksın. Yani bunun öyle olması lazım. Sen benim sözüme inanmıyorsan, söylediklerimi yalan zannediyorsan ben nereden bileceğim senin sevgilin olduğumu? Tamam ben de biliyorum yani daha tam sevgili gibi değiliz. El ele tutuşuyoruz. Daha fazla ötesi yok belki bizim için. El ele tutuş... Baskı hissettim.
Harun!
Ya ne var? Devlet dairesinde French kiss yaptığım şimdi ya. French kiss yaparız aşkım.
Selim Parlak'ın cesedinden çıkan merminin balistik raporu geldi. Mermi 22 kalibre. Türkiye Cumhuriyeti'nde emniyet asla böyle bir silah kullanmaz.
Oo, o zaman saklamasına gerek yok.
Aynen.
İyi o zaman. Hemen savcıya yollayalım oğlum hadi.
Amirime haber verelim önce ama... Amirimin telefonuna ulaşılmıyor ki.
Tamam, o Şule'nin telefonunu kullanıyordur, ben arayayım.
Vallahi billahi. Amirim iyi ki geldik ya. Ne eğlendik. <laughs>
Ay, ben aslında çok seviyorum geceleri dışarı çıkmayı da uzun zaman oldu çıkmıyordum. İyi geldi bana da.
Ha.
Ha?
Bir şey söyleyeceğim. Bu çiçek meselesini de vallahi hiç kafanıza takmayın. Ben o işi halledeceğim. Ben bulurum onu. Zaten şimdiye kadar Ankara'da bana kim bul dedilerse hiç kaçmaz benden.
<laughs> Biliyorum biliyorum olursun.
<laughs> Araba nerede?
<laughs> Şurada şurada aşağıda.
Bırakayım ben sizi arabanıza kadar.
Gel ben seni bırakayım.
Yok ben şey yaparım. Sizi arabaya kadar bırakayım oradan da giderim.
Ya bırakayım ben seni işte gel.
Yok vallahi zahmet olmasın. Ben arabaya...
Gel dedim.
O ne ya?
Eda ben çok özür dilerim. Ha, hiç söylememem gereken bir şey söyledim. Hani kızmakta çok haklısın. Özür dilerim ama ne olur bir sözümü kesme de ben bir konuşayım, Allah aşkına bir konuşayım. Bir içimi rahatlatayım ne olur. Bak ben öküzlük yaptım, tamam mı? Öküzlük yaptığımın da farkındayım. Hiç denilmemesi gereken bir şey söyledim, onun da farkındayım da işte ağzımdan da kaçtı çıktın. Biraz da alttan al, bir kere de sen alttan al. Ne olur alttan alsan ya. Ya ben şu eli tutmak için 2 yıl bekledim Eda. Sevgili olduk, öpüşmek için 2 ay bekledim. Ha, çok bir şey de istemedim. Çok fazla bir şey mi istedim bilmiyorum. Çok fazla bir şey istemedim ben. Kızım ben seni seviyorum, tamam mı? Öküzlük yaptım. Öküz gibi seviyorum çünkü seni. Sevdiğimi de her fırsatta belli ediyorum. Öküz gibi seviyorum seni.
Ben de seni çok seviyorum.
Vallahi bilmiyorum ben Eda. Hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum ben. Nereye?
Gel.
Yüzümü yıkayacaksan ben yıkarım yüzümü. İyiyim ha.
Harun.
Efendim? Kalk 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 üstümden. Aa!
Ne oldu?
Ne oldu? Bu kadar beklesem mi olur?
Demek kalbin beni unutacak kadar adiyse ellerin onu parçalayacak kadar asildir.
Nasıl laf ama? Ha? Yelkenleri suya indirmişim baksana.
Benim mesajım nasıldı?
Gülü soluncaya, seni ölünceye. Çok yaratıcı.
Ah, İnternete kısa mesaj aşk şiiri yazdım. Hepsi çok kötüydü.
Ya kendin yazsana, özgün olsun.
Ah, seninkisi çok özgündü sanki.
Ya özgün olmasa bile yani ben onun arkasında gördüm. Emek harcadım. Senin gibi öyle haybeden internetten bulmadım yani.
Ha.
He. Ben yatacağım.
Ah, uykun mu var?
Yok da yatacağım. Gelecek misin?
Hı.
İyi. Zaten fazla oturma, bağımlılık yapar ha.
Yakışmış mıyım?
Gelecek mi?
Ee?